Bugün Fenerbahçe'nin Kasımpaşa maçını ve seçim sürecini konuşacağız. Bildiğiniz gibi abi bugün Fenerbahçe'nin otuz sekizinci başkanı Sadettin Saran seçildi az bir oy farkla. Ve hem bunu değerlendireceğiz hem bu seçim sonrasındaki Fenerbahçe'nin geleceğini ve Tedesco'nun geleceğini konuşacağız. Herhangi bir yolların ayrılmasının söz konusu olup olmadığını ve aynı zamanda Fenerbahçe Kasımpaşa maçının bir bir sona eren maçın değerlendirmesini yapacağız. İsterseniz videomuza yavaş yavaş başlayalım. Bildiğiniz gibi bugün yapılan seçimde Sadettin Saran Ali Koç'u geçerek Fenerbahçe'nin otuz sekizinci otuz sekizinci başkanı oldu. Bu konu hakkında ilk Ayberk abi senin düşüncelerini alalım. Sen bu seçim hakkında ne düşünüyorsun? Sence Fenerbahçe Kongresi doğru bir karar mı verdi yoksa yanlış bir karar mı verdi ve Sadettin Saran'ın Fenerbahçe başkanlığındaki geleceği nasıl olur?
Yani yeni bir kan lazımdı. Sadettin Saran'ın gelmesi taraftarı çok değildim ama yeni bir kan lazım olduğu için hayırlı olsun diyorum Fenerbahçe camiasına. Ali Koç bence çok geçirdiği bir seçime girdi. Yurt dışından özel konaklatmasına kadar karşıladığı kongre üyelerini İstanbul'a gelip oy kullandırttı ve elinde patladı bir şekilde. Çok konuşmaya gerek yok. Ali Koç başarısız bir dönem geçirdi ve bunun da bedelini çok acı bir şekilde ödedi. Şu an yüzü kıpkızarık şekilde evinde takılıyordur. Fenerbahçe camiasına hayırlı olsun.
Peki abi sence geleceği nasıl olur Sadettin Saran'ın Fenerbahçe'nin başında?
Ya Sadettin Saran'ın tek farkı sporun içinde olan bir insan. Hem bireysel olarak hem geçmişi olarak kulüplerin içinde bulunan bir spor yöneticisi olmasa da tam anlamında ama sporun <laughs> içinde olan bir insan olduğu için Ali Koç'tan bir adım bence önde. Holding yönetiminden daha çok bir spor kulübü nasıl yönetilir? Sadettin Saran'ın daha çok bilgisi var. Mutlaka katkıları olacaktır ama Fenerbahçe'de başkan olmak kolay değildir. Sadece sahada oynanan oyunlar olmuyor ne yazık ki.
Evet, aynı şekilde aynı soruyu sana da iletelim Berkay abi. Sence Fenerbahçe kongreleri doğru bir karar mı verdi ve Sadettin Saran'ın Fenerbahçe'deki geleceği nasıl olur?
Valla doğrusunu yanlışını daha başkanlık süresi devam ettikten sonra söyleyebileceğimiz için bir şey söylemeyeceğim ama Ayberk'in dediği gibi bir kan değişikliği gerekiyordu artık. O oldu işte. Sonuçta yedi senedir sadece bir Türkiye Kupası alabilmiş bir başkandan bahsediyoruz. Futbol üzerinden bahsediyorum. Diğer branşlarda bence başarılıydı Ali Koç ama futbol üzerinde bu sıkıntı var. Şöyle ki sadece sportif başarı anlamında değil, yaptığı açıklamalarla, verdiği sözleri tutmayışlarıyla, ne bileyim işte taraftarla arasındaki kopuk bağıyla, önemli taraftar gruplarından bahsediyorum Fenerbahçe'nin içerisinde parçalanmış olanlardan.
Yani çok kötü süreçler yaşattı Fenerbahçe'ye ve Fenerbahçe taraftarına. Dolayısıyla artık bir e, cezasını çekmesi gerekiyordu. Ama şöyle ki onun adına çok üzücü bir gece. Çünkü gerçekten bence ileri büyük bir adım attığı seneydi bu sene. Kadro anlamında Fenerbahçe çok güçlenmişti bence. Gerçi bunu da sahada göremiyoruz ama neyse orasını konuşuruz şimdi. Bu sene büyük ihtimal çok daha farklı hayalleri vardı. Şampiyon olur da olmadığı kısmını bilemem ama bence içi içini yiyecek bir senede gittiğini düşünüyorum. Yani birkaç sene önce gitse bu kadar üzülmezdi bence. Şu an çok koymuştur ona. Sadettin Saran'la ilgili de Ayberk önemli bir noktaya değindi. Tek bir fark var dedi ama önemli bir fark. O yüzden güldüm az önce. Çünkü sporun içinden geliyor olmak bir kulüp başkanı olması için önemli bir fark yani. Tabii sporun içinden gelmesi kısmı önemli olduğu kadar bu konu açılınca da aklıma hep Fenerbahçe'nin şike süreciyle ilgili yaptığı açıklama geliyor. Şike var şeklinde kendi söylemi geliyor Sadettin Saran'ın. Fenerbahçe şike yaptığı söylemi var. Direkt olarak. Ee, bu söylemle nasıl baş edeceğini çok merak ediyorum. Çünkü bu söylemin altı oyularak medya tarafından sürekli Saran'ı sevmeyenler tarafından kuyusu kazılacaktır. Ki Ali Koç kadar da güçlü bir profil değil Türkiye çapında. Sportif başarı geldiği takdirde elbette güçlü kalacaktır ama gelmediği takdirde Ali Koç'tan çok daha çabuk fişini çekerler adamın. Onu söyleyeyim. Ali Koç zaten bu konuda Türkiye'deki gücüyle e, bu kadar fazla dayanabilmesinin sebebi bu diye bağlayayım yani. Bakalım. Söylediklerini yaparsa en azından ayrılırken taraftarla huzurlu bir şekilde ayrılır. Öyle söyleyeyim. Yani iki bin yirmi yedide bırakırsa şampiyon olamazsa bile en azından geldi, denedi, yapamadı. İyi bir vizyondu. Yapacak bir şey yok diye gider. Olumlu bir geliş yani şu an.
Evet. Şimdi maça geçelim. İkiniz de e, başkanla alakalı yorumlarınızı yaptınız. Seçimle alakalı. Evet, maça geçelim. Fenerbahçe bugün Kasımpaşa'yla bir bir beraber kaldı ve Kasımpaşa tam beş yıl sonra Fenerbahçe'den puan almayı başardı ve üç yıl sonra Fenerbahçe karşısında gol buldu. on kişi kalmış olmasına rağmen ki daha da baskın bir oyun oynadı. İlk olarak abi e, senin düşüncelerini alayım Berkay abi. Tedesco ikinci maçına çıktı Fenerbahçe'nin maçında. Bu maçla alakalı da evet genel bir düşüncelerini alalım senin.
Yemin ederim bilerek giymedim. Üstümde bu tişört vardı. İngilizce bilenler anlamını biliyordur. Lost. Kayıp. Tam cuk oturdu. Şu an doğaçlama bir şekilde bir şov yapıyorum burada. Fenerbahçe bugün futbolcular tam bir lost yani. Kayıp. Futbolcuları gören duyan varsa haber versin. Bu üç gün önce beş gün önce çıkıp medyanın karşısında yok böyle mücadele edeceğiz, yok şöyle yapacağız, özür diliyoruz, o bu diyen arkadaşlar nerede? Lost. Hepsi lost. Futbol anlamında da lost. Orada da lost, burada da lost. Mesela ben hiç kameralarda Mert Hakan Yandaş denen arkadaşı göremedim. Nerelerdeydi acaba onlar? Şu çıkıp iki kenardan bağırsaydı ya İrfan'a falan. Niye kaldırmıyorsun bir tarafını İrfan, oynasana falan diye. Yani Fenerbahçe'yi çocukluğumdan beri takip ediyorum.
Gerçekten çok kötü seneleri de oldu Fenerbahçe'nin. Çok kötü derken yani işte Ali Koç'un ilk geldiği dönemler biliyorsunuz. Küme düşme hattına kadar indiği dönemler de oldu. O dönemler de dahil, çok ciddi söylüyorum, o dönemler de dahil Fenerbahçe'yi bu kadar az üretebilen, bu kadar çaresiz, bu kadar sorumluluk almadan futbol oynayan bir futbolcu grubuyla birlikte top oynarken ilk defa görüyorum. Hiç sorumluluk alan yok, çabalayan yok, mücadele eden yok. Bir bir olduğu halde kazanmak için adım atan yok. Bir kişiyi ayrı tutacağım. Skriniar'ı ayrı tutuyorum. Savunmacı olmasına rağmen çoğu hücumcudan daha fazla hücum anlamında bir şeyler yapmaya çalıştı. O bile yazık, kıyamam. Yapacak bir şey yok. Yani daha söyleyecek çok şey var. Biraz Ayberk'e söz bırakayım ama tamamen rezalet olduğunu düşünüyorum. Birkaç arkadaşımla da konuştum. Tribünden oradan buradan bugünkü seçim atmosferinin içerisinde bulunan oradaki arkadaşlarımdan biriyle. Takımın da Fenerbahçe'deki seçim kaosuna sürüklendiğini ve zaten hocanın da farkında olduğu bir konsantrasyon eksikliği olduğunu yazmıştı bana. Ona vereceğiz artık yani yapacak bir şey yok. Şimdi bu kadar söyleyeyim. Ayberk'e bırakayım sözü.
Ya hocanın kullanabileceği en güzel kredi seçimle alakalıydı bence.
Evet abi sen.
Ama ben şuna bilmiyorum ya, çok irilti oluyorum. Senin takımının kaptanı sanki ülkenin seçimleri varmış gibi gidip de oy kullanırken fotoğraf paylaşması, ulan senin maçın var. Sahip olduğun bir takım var. Motive etmen gereken bir takım var. Oy kullanıp maç izlemeye giden bir takım lideri nasıl olabilir? Hiçbir fikrim yok. Hoca anlamında geçiş, geçiş sürecinde, yani defansif oyundan daha çok ofansta ileride baskı yapmaya çalışan bir hoca profili verirken elindeki kadro ve alıştıkları taktik anlayışı bence çok farklı. Bunun için bir süreç beklememiz gerekiyor. Fakat şöyle bir şey var. Kasımpaşa deplasmanında, bunu Berkay'la da aramızda konuştuk. Yani bu maçtan üç puan alabilmesi için o kadar fazla oyuncusu var ki. Ya Talisca'nın bu maçı alması gerekiyor. Asensio'nun, Kerem Aktürkoğlu'nun, İrfan Can'ın, yani bu oyuncular şöyle kötü maçlarda sana üç puan yazdıramıyorsa yazıklar olsun. Araya bir dipnot sıkıştıracağım. Diyagonal paslar sosyal medyamızda maç tahmini yapmıştık. Kasımpaşa'na bir puan dediğim için üstüme gelen o yorum atan arkadaşları da bu videonun altına bekliyorum hepsini. Karşılıklı bir tokalaşmanın vakti geldi. Onun haricinde ya futbolcular dedi, aslında
Bence masum, masum bir tokalaşma değil galiba. <laughs> Karşılıklı tokalaşma.
evet, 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 evet. Farklı o kadar. <laughs> Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugün alınan bir puanı sahadaki futbolcular almadı. Atılan bir gol Fenerbahçe ile sahaya çıkıyorsan Fenerbahçe'nin forması zaten sana bir puanı getiriyor.
Dediğimiz gibi Fenerbahçe ruhu eksikti. Hiçbir oyuncu bu sorumluluğu almadı. Tek tek futbolcuların herhangi biri üç puanı getirebilecek potansiyelde ve o maaş yükünü alan futbolcular. Fenerbahçe bundan yoksundu bu maç. Hiçbir mazeret olmayan bir maçtı benim için. Fenerbahçe için çok kötü bir maç oldu diyebilirim. Bu maçların telafisi olmayabilir. Çünkü senin rakibin Galatasaray puan kaybetmiyor. O yüzden kafalarını çok vurdular.
Evet. Şimdi genel olarak bir yine bir Ali Koç konusuna döneyim. Burada en başta bunu söylemeyi unuttum. Bir iddia var. Atılan bir iddia. Ali Koç seçimi kaybettiği için kulübe verdiği paraları kesinlikle geri isteyecek ve sponsorları da geri çek- çekecek tarzında bir açıklama var. Ben çok doğruluğu olduğunu düşünmüyorum ama yine de çok fazla
Yapıyor bu açıklamalar. Allah aşkına saçmalama.
çok fazla gündem ol- olduğu için Twitter'da bunun hakkında kısaca düşüncelerinizi alayım abi sizin yine. Berkay abiyle başlayalım.
İhtimalle yok ya. Bilmiyorum, Ayberk de farklı düşünüyordu da hiç öyle bir şey olmaz. Saçmalaması kimse. Bir kere Ali Koç'un Fenerbahçe'ye verdiği paraları alması Ali Koç'un da işine gelmez ki. Kendi itibarı da zedelenir yani. Öyle şeylere girişecek insanlar değil bunlar. Ben söyleyeyim. Ya bunu bak şimdi bir şeyleri kaybederken insanlar biraz çirkinleşebiliyor evet. Koltuk sevdasına düştü. Dün mesela atmosfer çirkinleşti biraz. Okey ama bunlar belli minimal seviyede tutulduğu zaman normal şeyler. Bunlar yaşanacak ama öyle yarın Ali Koç kalktığı zaman, diğer gün kalktığı zaman ya ben seçimi kaybettim. Saran kazandı. Sadettin Saran da düzgün bir adam. İnşallah başarılı olur diye bir açıklamada yapacaktır. Ben söyleyeyim yani. O kadar şey olmasın. Bunlar şey olmayacak yani. Öyle bir ortam oluşmayacak.
Ya ki zaten e, açıklama yaptı.
Ki
Ya, ya hani yalandan da yapmayacak yani.
aynen ben diyecektim.
Şey yapacak yani. Hakiki düşünerek konuşacak bunu televizyonda. Onu demek istiyorum. Ki Saran zaten biliyorsun Eren senle program çekmiştik Ayberk de yokken. Şunu söyleyen biriydi. Ben Aziz Yıldırım'ı da Ali Koç'u da alıp oturtup ben yeni başkanım, tecrübelerinizi dinlemek istiyorum, bana yardım edin diyeceğim diyen bir adam. Sadettin Saran seçimden önce açıklaması bu yönde. Dolayısıyla bu havaya da girecek Ali Koç'la Sadettin Saran birkaç zaman sonra. Girecek yani. Ve şampiyonluk gelirse de, bence gelmeyecek de, gelirse de Sadettin Saran da tutup Ali Koç'a burada danıştığım şeylerde bana yardımcı olduğu için teşekkür ederim diye elini havaya kaldırıp onunla da kutlar yani, onu da söyleyeyim.
Evet abi.
Ki Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan durumlar bunlar artık.
Fenerbahçe'de iyi günde herkes yan yana geliyor ama kötü günde maalesef bu tabloları göremiyoruz. Ben şuna ekleme yapacağım. Ne, ne ekleme yapacaktım ben ya? Dur bakayım bir. Sen ne soru sordun lan? Soruyu ben komple gitti şu an saniyelik bende.
İşte abi pa- paraları alıp sponsorlukları
Paraları alacakmış dedi Ali Koç.
Ha ha ha.
iptal edecekmiş.
Tamam, şu, tamam şuradan gireyim. bir, iki, üç. Ali Koç'un bireysel olarak kendi firmalarından veya kendi çevresinden getirdiği sponsorlukların bence devamı olmayacaktır. Ama Sadettin Saran da güçlü bir insan. Farklı markaları mutlaka sponsor yapar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Hiçbir kulüp başkanı kulübe geldikten sonra kendi cebinden parayı hibe etmez. Bunu Dursun Özbek'te de gördük. Daha önceki başkanlarda da gördük. Tabii ki kendi cebinden maaş ödemeleri yapmıştır, prim ödemeleri yapmıştır. Sonuç olarak bir kitapçık var. Statülere uymak zorunda. Başkan kendi kulübe soktuğu paraları temkinli olarak geri mutlaka alacaktır ama, ama bırakmak için de farklı bir yollarda bağış üstünden veya kendi direkt sponsorluk yaptığı böyle şeylerden paralarını bırakmaya çalışacaktır. Ama kendi getirdiği sponsorlukların ben devamı olduğunu düşünmüyorum. Ki bunun haricinde bu stadyum isim hakkını Ço- Çobani miydi, Kobani miydi, nasıl okunuyor bilmiyorum.
Çobani.
Sadettin Saran'ın da şöyle bir açıklaması var. Yani bu stat sponsorluğuyla alakalı fesih maddelerine bakacağız. Çok büyük yoksa da iptal ettirme yoluna gideceğiz gibi bir açıklaması vardı. Yani Sadettin Saran Ali Koç'tan çok düşük bütçeli bir başkan değil. Kendi çapında inanılmaz bence. Zaten iş insanı olarak da var. Bunun yanında spor insanı da zaten. Mutlaka Fenerbahçe'ye bazı konularda katkısı olacaktır.
Evet, videonun başında dediğimiz Tedesco konusuna gelelim. Herhangi bir yol ayrımı olabilir mi? Bunu da çok fazla Twitter'da gördüm ama Sadettin Saran zaten katıldığı bir programda Mourinho'da olsa ben onun arkasında dururum, onunla çalışırdık dedi. Bugün zaten Tedesco'nun da bir açıklaması yaptı. Tedesco'ya bundan sonra beraberiz diyeceğiz ve sonuna kadar arkasında olacağız dedi Sadettin Saran. Ondan dolayı yani herhangi bir ayrılık söz konusu değil. Ama ben size şunu sorayım abi. Şimdi sonuçta Tedesco Sadettin Saran'ın getirdiği şey değil. Teknik direktör değil. Ondan dolayı illaki çok bir şey olmayacaktır ve sizce yani geleceği uzun olur mu Fenerbahçe'de Tedesco'nun? İlk olarak Ayberk abi sana sorayım. Uzun vadeli bir geleceği olur mu Tedesco'nun Fenerbahçe'nin başında? Sadettin Saran yönetiminde.
Vallahi ge- takım anlamında gelişim gösterirse, başarı sağlarsa başkan ne diyecek ki? Hazır bulmuş böyle bir teknik direktör devam eder. Ya bu isim olarak veya başkanın getirdiği teknik direktör olarak bakmıyorum. Başarılıysa arkasında durur. Başarılı değilse yollar. Yani kendi getirmiş getirmemiş çok mühim değil. Yani dört hafta üstte başarısız sonuç alsın yollarlar.
Evet Berkay abi, sence?
Yani bu Tedesco'nun gitme ihtimali olduğunu düşünmüyorum zaten. Hani belki çok kötü giderse devre arasında gider onda bile. Sadettin Saran'ın açıklamaları var zaten. Bizim bir şey söylememiz önemi yok. Ben benim için ben başkan olduğum zaman en, dünyanın en iyi hocası Tedesco'dur diye açıklaması var. Yanlış söylemedim değil mi? Ben böyle bir açıklama hatırlıyorum. Ee, kimle çalışırsa kimle çalışıyorsa Fenerbahçe onunla devam edeceğim diye açıklaması var.
Birlik beraberlik açıklaması var. Yani ben diyor elimdekini en iyi şekilde nasıl kullanabilirim ona odaklanırım diyor. Dolayısıyla şu an o hocaya destek olmaktan başka bir şey düşünmüyor bence Sadettin Saran. Bu arada hocaya da hemen üç günde bir şey atmanın anlamı yok. Bak ben Tedesco'cu falan değilim. Kim neyin nesi belli değil. üç beş gün önce gelmiş adam. Fakat yani Trabzon maçına çıktı adam. İyi oynadı mı? Oynadı. Fenerbahçe'nin Trabzon normalde Trabzon Fenerbahçe'nin baş belası normalde. İsmail Kartal Trabzon yüzünden şampiyonluk vermedi mi? Verdi. İçeride de dışarıda da yenemedi galiba Trabzon'u İsmail Kartal. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Tek mağlubiyetinde Trabzon aldı galiba. Galatasaray yenilmedi. on kişi yendi ve on bir kişi on bir on bir berabere kaldı. Trabzon'a yenilmişti galiba. Neyse. Trabzon'u yendi hoca geldi. Şey Alanya maçını önde oynadı. Baskılıdan bahsediyorum. İyi oynadı. Yok o kaçtı, yok bu kaçtı. İşte bir şeyler oldu. Kazanamadı ama hocalık bir şey yoktu o maçta. Bu maç hocaya da futbolculara da yazar. Ama daha ne diyeceksin ki şimdi Patrick yani hocaya? Ne, ne diyeceksin yani? Ben bana anlamsız geliyor. üç maçta hoca mı eleştirilir? Bence eleştirilmez. Yersiz bir durum şu an. Ki şöyle bir şey söyleyeyim. Seçim olayı olmasa bile bu maç böyle olmazdı. Hiçbir topçu kendi performansında oynadığını düşünmüyorum. Şuraya da geleyim son ufacık. Nesyri ile oynamadı. Brown yoktu. Semedo'yu erken çıkardı. Fred'i erken çıkarttı gibi yorumlar var. Bu yorumlara saygı duyuyorum ama şunu unutmasın sadece izleyiciler, onu belirteceğim. Bu takım üçer gün arayla üç tane maç oynadı. Trabzon, Alanya, şey. Şimdi de Zagreb'le maç oynayacak yine dinlenmeden. dört tane maç üst üste futbolcular kaldıramaz. Gerçekten kaldıramaz yani. Spor yapan bilir. on iki on üç günlük sürede, on bir on iki günlük sürede neyse. Hoca da Fred'i çıkarttı ki o maçta oynatayım diyor. Öndeyim zaten. Brown'u oynatmadı ki Oosterwolde'yi orada kullanabilirim. Çağlar'ı stoper çekeyim diye. Bunları yaptı yani. Talisca da kırmızı kart cezalısı olduğu için Avrupa Ligi'nde biliyorsunuz. Zagreb maçında zaten oynama şansı yok. Hiç süre alamayacak. Kadrom daha da daralıyor dedi. Talisca'yı atayım dokuzda kullanayım ki dedi. Sahte dokuz olarak. En-Nesyri'yi dinlendireyim dedi. Yani ben mantığını anlatıyorum. Doğrudur yanlışında da yokum. Neden bu şekilde o kadroyu kullandığından bahsetmek istedim.
Ki Tedesco da önü çok açık bir hoca bence yani. Bu da zaten yaptığı işlerden belli oluyor diğer takımlarda ki ilk videomuzda da abi seninle konuşmuştuk Tedesco hakkında. Hem kariyerini hem yaptıklarını hem de yapabileceklerini değerlendirmiştik burada. Yani son derece potansiyeli yüksek bir hoca ki zaten yaşı da çok genç. Yani illaki şansı hak ediyor.
Ya, hoca bir kumar Eren. Şimdi bak bu hoca başarısız olup devre arasında yollanabilir. Şaşırır mısın Ayberk öyle bir şey olsa? Şaşırmaz. Derbileri kazanan şey yapar.
Türkiye burası.
Şaşırmam. Hiç şaşırmam bak açık konuşayım. Ama bu adam gidip Galatasaray'ı Beşiktaş'ı yenip takımı toparlayıp liderliği ele alsa da şaşırmam. Bu hoca bu sefer kumar. Ama bu olumsuz bir kumar mı? Bence değil. Nedenini söyleyeyim. Bu adam Bir şeyleri bir yerlerde bir ışıkları vermiş ve bu adam otuz dokuz yaşında, tamam mı? otuz dokuz yaşında ve adam zaten Mourinho gibi para koparma derdinde bir adam değil. Adam Bayern Münih'i çalıştırmak istiyor. Adam sallıyorum işte hayalindeki adam aç yani.
Aç bir insan.
Yani adam kendini Kim Min-jae'yi futbolcu olarak nasıl aldın getirdin no name olarak yukarıda Napoli'ye yolladın. Adamın kafasındaki Fenerbahçe profili de bu. Ben gideyim Fenerbahçe şu kadar yıldır şampiyon olamıyor. Taraftarı çok güçlü. Adam taraftar hastası bu arada. Kendi açıklamaları var. Taraftar istiyorum diyor adam. Taraftar şeyini alayım kazanayım. Kaç yıldır şampiyon olamıyor. Şampiyon yapayım. Avrupa'da takımı bir yere getireyim. Oradan atıyorum Dortmund'a sıçrayım. Oradan Münih'e sıçrayım. Adamın kafa yapısı bu abi. Dolayısıyla kumar oynayacaksan böyle oynayacaksın zaten. Mourinho daha büyük kumar anasını satayım. Yanlış anlamayın da. Kopmuş artık. Doymuş. Başarıya ihtiyacı yok zaten. Dünyanın her yerinde tanınıyor, biliniyor. En iyilerden biri olarak gösteriliyor. Paraya para demiyor. Do- paraya doymuyor asıl. Başarıya doymuş, paraya doymamış. Tamam mı? Son dönemleri düşüşte. Sen de daha da düşmesi normal yani. Çok şaşırmamak lazım. Bu işte söyleyeceklerim.
Evet, senin de ekleyecek bir şeyin var mı abi son olarak Ayberk abi?
Yok yok. Tamamladık bence.
O zaman direkt kapatalım videoyu. E, bir programımızın da daha sonuna geldik. Siz de e, yorumlarda programla alakalı, yani genel programla alakalı dediğim işte seçimle alakalı veya maçla alakalı düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımıza abone olup videoda like atarsanız emeğimize karşılık olarak bize destek vermiş olursunuz. Ayberk abi, Berkay abi sizin de ağzınıza sağlık. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Evet, güzel.